Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz birinci sınıf matematik, konumuz onluk ve birlikler. on birlik bir onluk eder. Çizerek gösterelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane birlik ne yaptı? Bir onluk yaptı. Burada papatyalarımız var. Papatyalarımızı sayalım. Siz de yüksek sesle tekrar edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane papatya var. on tane papatya bir onluk yapar. on yapar yani on tanesi bir onluk. Buradaki papatyaları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tane papatya var. on altı tane papatya bir onluk altı birlik yapar. Şöyle düşünün, on tanesini yuvarlak içine alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir onluk. Kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane de birlik var. Bir onluk, altı tane birlik. bir on, altı da bir kaç yapar? on altı yapar. on altı papatya. Kalemleri sayınız. Kalemlerin sayısını örnekteki gibi onluk ve birliklerine ayırarak yazınız. İlk kalemlerimizi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane kalem var. on iki tane kalem kaç onluk yapar? Bir tane onluk, on tanesini yuvarlak içine alalım. Bir tane onluk, iki tane de birlik yapar. Bir onluk, iki birlik. Bu da kaç yapar? on iki yapar. Bir onluk, iki birlik, on iki yapar. on, iki daha kaç yapar? on iki. Bir onluk, iki birlik.
Sıradaki kalemlerimizi sayalım. Benimle birlikte sayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı. on altıyı yazalım alta. on altı. on altının içinde kaç tane on var? on altının içinde bir tane onluğumuz var. Onluğu yuvarlak içine alalım. Bir onluğumuz var. Bir onluk. Kaç tane birliğimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane birliğimiz var. Bir onluk, bir tane onluk on yapar. Bir tane onluk on yapar. altı tane de bir, altı tane birlik var. altı tane birlikte altı yapar. Bir onluk, bir tane on, on yapar. altı tane de bir, altı yapar. Toplam on altı kalem var. Sıradaki kalemlerimizi sayalım. Benimle saymayı unutmayın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz tane kalem var. on sekiz kalem. Kaç tane onluk var on sekizde? Kaç tane on var yani? Bir tane on var. İki tane on olmuş olsaydı on on daha kaç yapar? yirmi. İki tane on olsaydı yirmi olmuş olurdu. Burada sadece bir tane onluk var. Gerisini birlik olarak sayıyoruz. Sayalım kaç tane birlik kalem kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane de birlik var. Bir onluk sekiz birlik on sekiz yapar. Bir tane onluk ne yapar? Bir tane onluk, bir tane on, on yapar. sekiz tane birlik. sekiz tane bir de sekiz yapar. on ile sekizi toplarsak kaç yapar? on sekiz yapar. Sıradaki kalemlerimizi sayalım. Benimle birlikte sayın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi kalemimiz var. Evet, on yedide kaç tane onluk var? Bir tane onluk var. Bir tane onluk. Kaç tane birlik var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane birlik var. Bir onluk kaç yapar? Bir tane on, on yapar. yedi tane birlik. yedi tane birlik de yedi yapar. Toplam kaç yaptı? on yedi. Kaç onluk varmış? Bir onluk, yedi birlik. İki tane onluk olmuş olsaydı, iki tane onluk olmuş olsaydı sayımız yirmi olurdu. yirmide iki tane on var çünkü. iki tane on, yirmi. yirmi birde ise ne var? iki tane on, on, on daha yirmi. Bir tane de birlik var. yirmi bir. iki onluk, bir birlik. Onluk ve birliklerle ilgili konu anlatımımız burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.